Herkese merhaba. BANÜ YBST kanalına hoş geldiniz. Ben Sude Bektaş. Bugün sizlerle 154 saniyede kurumsal kaynak planlaması yani ERP nedir ve işletmelere sağladığı avantajlar nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ERP'nin tanımına bir göz atalım. Kurumsal kaynak planlaması yani ERP, bir işletmenin tüm iş süreçlerini finansal yönetimden insan kaynaklarına, stok yönetiminden üretim planlamasına kadar her şeyi tek bir entegre bilgi sistemi altında birleştiren bir yazılım sistemidir. Bu, işletmelerin farklı departmanlar arasında veri paylaşımını kolaylaştırır, iş süreçlerini otomatikleştirir ve verimliliği arttırır. Şimdi ERP sisteminin nasıl çalıştığını daha yakından bakalım. ERP genellikle modüller halinde tasarlanır. Bu modüller farklı iş fonksiyonlarını temsil eder ve genellikle finans, satış ve pazarlama, envanter yönetimi, insan kaynakları yönetimi, üretim planlaması gibi alanları kapsar. Her modül o alanla ilgili verileri toplar, işler, saklar ve raporlar. Aynı zamanda ERP programları bulut tabanlı hizmetlere entegre olma ve mobil cihazlar üzerinden erişilebilme gibi özellikleri de geliştirmektedir. Bu da işletmelere esneklik ve erişilebilirlik sağlar. Peki, neden bir işletme ERP sistemine ihtiyaç duyar? ERP sistemlerinin işletmelere sağladığı birçok avantaj bulunmaktadır. Bunlardan ilki iş süreçlerini otomatikleştirerek ve veri erişimini hızlandırarak verimlilik arttırmaktır. Manuel işlemlerin otomatikleştirilmesi, işletmelerin zaman ve kaynak tasarrufu yapmasını sağlar. İkinci avantaj maliyetleri düşürmektir. Üçüncü avantaj da daha iyi karar alma yeteneği sağlamasıdır. ERP'nin bir diğer önemli avantajı ise iş süreçlerinin daha iyi yönetilmesidir. ERP ayrıca veri bütünlüğü ve doğruluğunu arttırır. Tüm verilerin tek bir veri tabanında toplanması ve güncel tutulması veri bütünlüğünü sağlar. Tutarsız verilerin önlenmesi, işletmelerin güvenilir raporlar oluşturulmasına ve doğru karar almasına yardımcı olur. ERP sistemi günümüzde gelişen teknoloji ile birlikte daha da önem kazanmaktadır. Artan veri analitiği ve yapay zeka yetenekleri ERP sistemlerinin işletmelere sağladığı faydaları daha da arttırmaktadır. Veri analitiği sayesinde işletmeler büyük veri kümelerinden anlamlı bilgiler çıkararak daha iyi kararlar alabilirler. Yapay zeka ise iş süreçlerini daha da otomatik hale getirerek verimliliği arttırır ve işletmelere rekabet avantajı sağlar. ERP'nin bulut tabanlı hizmetlere entegre olabilme yeteneği de bulunmaktadır. Bulut tabanlı ERP sistemleri işletmelere daha esnek ve ölçeklendirilebilir bir çözüm sunar. Ayrıca mobil cihazlar üzerinden erişilebilirlik de önemli bir avantajdır. Mobil ERP uygulamaları sayesinde yöneticiler istedikleri zaman, istedikleri yerden işletmelerin performansını takip edebilirler. Sonuç olarak ERP programları işletmeler için önemli bir araçtır. 154 saniyede ERP videomuzun sonuna geldik. Daha fazlası için BANÜ YBST kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve en önemlisi bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.